Yok oğlum, senin oda o kadar sıkıntı değil gibi ya.
Ver ver dayı.
Işık varsa bir de ışık ver bize.
Dayı şimdi şöyle bir şey var. Konuşuldu yani.
Evet.
Aslında ben onun bir üst segmentiyim. Ben bu yatağa geçtim. Onun bazayı, onun bir tane daha bazası vardı. O onu bana verdi. Sonra ben onu kullandım, attım. Bu yatağa geçtim. O yüzden bir bahçeye çıkalım. Sizi duyamayacağım. Ona göre.
Sen göster bize. Gezdir bize.
Şimdi söyleyecek bir şeyiniz varsa
Gezdir, gezdir bizi.
Dayı detaylı gösterirsen
söyleyin. Tabii.
Aykoles ve en yakın dostunun evleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
E şimdi gördüm be, Airfryer'ı aç demişsiniz galiba.
Gayet temizmiş.
Ee,
gayet.
Değil mi? Ay yok.
O ne oğlum?
<chuckles>
Ama böyle tadı da bir ayrı.
Dayı sonuçta üstünü ben de alıp ben. Altını kim umursa.
Devam edelim biz, balkona çıkalım.
Diyorum dayı. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Helal olsun. Ay niye öyle dedi ki?
Ne bileyim lan.
Nereye gidiyoruz?
Dışarıda bir köpek saldırsa ne görüyor?
Bir şey yapmasın oğlum ya, Allah korusun ya. Şimdi bak en uç örnek.
Ay.
Ay, bu nasıl bir ev ya? Valla korktum ya.
Hı.
Hı.
Ay oynadın oynadı.
Yavaş yavaş yürüyor bir de ya.
Evet ya. Ay. Dış kapı mı?
Dayı biz Aykoles'e haksızlık ettik
Aman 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 aman.
Allah! O
ya.
Aman aman aman
ne? O ne?
Daha fazla dayanamıyorum, iyi geceler, iyi yayınlar.
aman aman.
Oğlum o ne lan, oradan bir şey var lan.
Ne ya o?
Sandalye. Ben bakamayacağım.
Dayı ben fena oldum ya dayı.
Of yuvam.
Onun yüz mü o kafa mı o?
Duydunuz mu? Duydunuz mu? Dediğini duydunuz mu?
Ne dedi?
Yuvam dedi.
Of yuvam falan diyor.
Dayı şu sağda kafa mı var ya? O ne ya?
Hayır abi hayır deme öyle şeyler.
Ben odamın ışığını açtım ya korkudan.
Ay patates var yerde.
Mutfakta sıkıntı yok.
Ha bir de nazar boncuğu var ya.
Mutfak güzel, mutfak güzel.
<laughs> Masayı yemiş.
Mutfakta sıkıntı yok. Masanın köşesinden bir ısırık alınmış. Tüp var.
Tüpün üstündeki şey ne?
Bak iyi gayet.
Dayı yerde ya yiyecekler. Tuvalet kağıdı.
Cesetleri nerede saklıyor sizce?
Mutfak dolabının içinde olabilir mi?
Dayı ocağa bak. Aykoles çok özür dilerim dostum.
Aykoles'ten ben özür diliyorum ya. Vallahi. Bu ev <laughs> amına koyayım, burası yüz K'ya yaşar mısın sorusundaki ev.
Ben
Biliyorum ben bunu. <laughs>
Oğlum ışığı niye kapattın ya?
Ve çöpün içinin daha temiz olması.
Bir de bu adam mutant gob sahibi.
Dayı siz bahçeyi görebildiniz mi? Işık yoktu orada fazla.
Dayı, bu evdeki en temiz yer bu adamın odası.
Gördüm.
Bir şey diyeceğim. Ee, fake yan hesap. Bura kimin evi? Bura senin main evin değil değil mi yani?
Duyuyorum dayı şu an.
Bura bayramda geldin.
Bura bizim ev dayı. Dedem kalıyor dayı, namaza gitti.
Ya bir şey, bir şey soracağım. Kız arkadaşın, sevgilin, bir şeyin yani ne bileyim yok mu?
Peki
Ya da o-
Ya yoktur oğlum belki. Ne yargılıyorsun insana kız arkadaşım var mı ne? Eşek Sezer.
Dayı bak şunun tatlılığına bak.
dayı bu evle nasıl olsun zaten?
Olur olmaz Allah Allah. Ne yargılıyorsun çocuğu?
konum olarak hangi şehir?
Peki main evin bu mu? Fake yan hesap. Burada mı yatıyorsun?
Dayı siz bahçeyi gördünüz mü onu söyleyin bana.
An yok, ışığından görünmüyor ki.
Ne?
Bahçede ne var ne yok belli olmuyordu ışıktan.
Bir dakika bekle dayı, ışık alıp geleceğim.
El feneri falan varsa çok iyi olur.
Allah'ım bahçede ne vardı ya?
Allah. Allah. Oğlum ölüm öyle bir şey varsa gösterme dayı, ban yeriz.
Uzaylı göreceğiz.
Kanal kapanır komple. Duymadı büyük ihtimalle.
İnsan ölüsü mü?
İnsan yoktur Sezer'cim.
Fark etmez gibi.
Boş yapma.
<chuckles>
Allah Allah.
Aykoles. Sen boş ver temizleme ya dostum etrafı toplama.
Geldim dayı.
Hoş geldin. Bir ışık tutarak gidelim fenerle.
Tamamdır dayı.
Şeye cevap vermedi. Burada mı yaşıyor? Main ev bura mı?
Bizim ev dedi.
Yaşıyorum dedi. Ay yine göreceğiz.
O ne? O ne?
Bak.
Bu ne oğlum? Bu
O ses ne lan?
Baza mı bu?
Dayı bu
Yok yatak
Hmm.
alkolisi yatağı direkt bizim bahçede.
direkt.
Korkuyorum bir şey çıkacak diye ya. Ara ara vermiyorum.
Ben de bakamıyorum ben.
Oğlum ne oluyor lan?
Ne, ne, ne
ne oldu lan?
Ne oluyor lan?
oldu? Ne oldu?
Amacım çalıp kırmak değil.
Dürttüm dayı, bir şey yok.
Vurup kırmak değil.
Allah Allah.
<chuckles> Tam o ev bu arada ya.
Ha, U F O.
Ne oluyor ya?
Oğlum rastgele objeler mi görüyoruz?
O ne lan? O göz mü var?
Ne oluyor?
Bir, bir göz mü var lan orada?
Ne?
Ne oluyor amına koyayım ya?
Evet.
Bir gözüm var mı burada? Dedi.
Orada bir göz var mı dedi bence.
Ay, ben izleyemeyeceğim.
Dayı.
<gasps>
Ne? Ne o?
Allah Allah, oradaki göz mü?
Ne oldu Alp?
Oğlum ben mutfağın kap lambasını kapatmadım mı?
Ya yok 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 yok. Çık atsana Discord'dan. Discord'dan atsana. At at atın. Kapat müziği falan da.
Ciddi misiniz?
He, bayağı sıkıntılı bir şeyler vardı. Yok oğlum senin oda o kadar sıkıntı değil gibi ya.
Ver ver dayı.
Işık varsa bir de ışık ver bize.
Dayı şimdi şöyle bir şey var.